Arkadaşlar merhaba. Ben Alp, yanlış giriş yaptım. Ee, bir dakika baştan baştan baştan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir tane Survival serisine başlıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Survival serisine başlayacağız. Soyunma odasına niye girmiş? Ben kız olmak istemiyorum. Demiş o. Ay, ay. Demiş o. L bir yaparak. L bir. İyi oldu. Tamam. Su- e, Şey arkadaşlar, dünyamızı sizinle birlikte oluşturmak istiyorum. Ve o yüzden videoyu bu şekilde girdim. Direkt oyna. Benim koç sunucum var. Oha. Bu iki. Bu üç. Bak bu şekilde. Dört basıp. Bir de bu benim ha, bu benim ilk sunucum. Bu benim ilk sunucummuş arkadaşlar. Durun bakmak istiyorum. Arkadaşlar çok merak ettim, dur. Buna bakıp yeni Survival serisini açacağım. Bu benim ilk sunucum. İlk sunucum. Girer girmez böyle bir şeyle karşılaştım. Sunucuma girer girmez öldüm. Yeniden o nokta falan buraymış. Ve köy. Aa, aa, aa. Bakın burayı yağmalamış. Evet. İlk sunucum lan. Benim ilk sunucummuş arkadaşlar. Minecraft'ı ilk yüklediğimde açtığım sunucu. Aga be. Bu sunucuyu hatırlıyorum aslında arkadaşlar. Önümde creeper patladı. Baksanıza şuna. Allah. Hayır. Köylü öldü. Köylü zombi yaptı. Yarım kalbim var. Bekle. Dünyayı kurtaracağım. Altın zırhlı zombi. Onu kesersem onu kesmeyi deneyeceğim. Ve altın zırhım olacak. Ve altın kafa. Öldü. Altın zırhlı geldi. Hı hı, altın. Evet artık altınız, altın kafamız var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir şey vurdu. İki kalbim var ama. Bekle. Bekle. Arkadaşlar ölürsek ölürüz. Öldük. Neyse neyse yeni serverımızı açalım biz. Bu sunucuyu özleyeceğim. Arkadaşlar istiyorsanız yorumlara yazın, belki o sunucuda artık kasımaya devam ederiz. Zorluk.
Evet. Dünyamızın adı ne olsun? Bilmiyorum. A olsun dünyamız. Neden böyle saçma bir ad yaptığımı sormayın. Çünkü takma adım yok arkadaşlar yani. Ne bileyim. Ne diyebilirim ki? Aha da girdik. Burada direkt köy var. Zaten çakma Minecraft oynadığım için arkadaşlar. Artık direkt aynı yerde spawn oluyoruz hep. Aa, çok güzel bir güneş. Evet, güneşi ateş eden adam. Bu arada güneşi ateş edersek ne olur? Lan köy nerede? Kafam karıştı. Gece olana kadar ev yapamazsak hatta rahmetli olacağız. Diyeceğim. Ay, bir an hardcore, hard, yanlışlıkla hardcore girdim sandım. Sanırım bir şey yazıyordu. Deri iki zırhı nasıl yiyor? Arkadaşlar bekleyin bekleyin. O botu neden orada bıraktım? Alper beyinsiz misin diyeceksiniz. Duyar gibiyim. Ama anlayacaksınız. Her şey zamanla. Arkadaşlar bu sefer ev yapmayacağım. Çünkü ev yapınca bir neden çok oyalanıyorum yani. Ev yapmaya ne gerek var? Bakın burada kömür. Arkadaşlar neden olduğunu anlamanız lazım. Ya abi güncelleme gelmişti değil mi ya? Ya buradan demir kazma alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Gidip o deri botu almamız gerek. Açlıktan ölmeyeceğiz. Açlık problemimiz yok. Arkadaşlar aslında bunu elmas bulursak elmas kasabiliriz yani demir kazmayla. Zombi herhalde orada mı? En son orada zombi var. Yoklar. Arkadaşlar yarım acıkmış. Bu ne lan? Zehirli patates yazıyor. Bunu yiyeceğim. Aa. Oh, oh shit. Evet canımız zamanı dolacak arkadaşlar. Di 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 di. Bir patates yiyelim. Daha hiç kesilemedik be. Gidip o zırhımızı alalım.
Siz bak bak. Bir de yüzümü kapımı kapatma. Meşale. Meşaleyi alsam. Buraya koysam. Ama ben bunu diğer elimde tutmak istiyorum. Bir dakika. Değil mi şu? Ne yapıyorum oğlum ben? Bakın. Kafa yerinde. Bak. Hey. Özür dilerim ama ikinizi de öldürmem lazım. Sana da özür dilerim. Ama sıra sende. O çiçeği sizi görmeyeceğim. <laughs> Çiğ doğru söylüyorsunuz. Oyunda yediğim için günah girmem diye düşünüyorum. At. Seni bileceğim at. Al bindim. İn. Dur ben süreyim ya seni. Ata yemek attım. Atlar ne yer? Sen yer misin bir şey? Bekle bekle, seni sevdim ben. Ay dur. Burada ama ben korurum seni. Ama sıkıştı. Hadi bakalım. Var sıkışmış arkadaşlar. Bakın. Seni çok seviyorum at. Al. Ata ekmek vereceğim. Atlar ekmek yer diye düşünüyorum. Buradan buğday. Buğdayla ekmek yapacağım. Ama buğdayla ekmek craft a table lazım. Dım, dedim, dum, dum, öyle. At dayan dayan. Şimdi seni bir besleyeceğim var ya. Artık benim atım olacak. Bu, seri, bu seride bir atım olması benim için çok iyi olacak. Yani neden atım olmasın ki arkadaşlar?
Evet. Yeter, otuz altı buğdayım var. Ekmek on iki. Oh be. Atı gördüm. Atlar ekmek yiyor muydu? Orada ne işin var oğlum senin? Ekmek yesene lan. Ekmek. O atlar ekmek yer ya. At, atlar buğday yer mi? Ama atların neyden nereden bileyim, ben ajan mıyım ki? Sen benim. Git. Ya sen burada kal. Bura benim çiftliğim artık. Arkadaşlar bu at şimdi buraya girdiyse buradan çıkmasını da bilir. O yüzden sana bir yuva yapacağım. At kardeş. Bütün bloklarımı bitti. Neyse oradan çıkma at. Bak çıkamazsın. Tatlış sen or- Bak bak bir şey yiyor. Arkadaşlar. Atlar buğday tohumları yer belki. Al. Bak orada buğday var. Bak orada yerlerde bir sürü buğday var. Hey, bak onu. Pardon pardon yanlış vurdum. İyi misin? Affettin mi beni? Bir tane deri lazım. Deri bulacağım, bekle. Sana deri bulmam gerek. Şu yukarıdaki evde sanki deri vardı arkadaşlar. Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi? Umarım ben yanlış hatırlamıyorumdur yani. Burada deri vardı diye görmüştüm. Eğer ata deri takabilirsem. Burada deri yoksa çok kötü üzülürüm. Bakın eğer bu. Eğer oluyor mu ki ya? Gete gerek yok. Arkadaşlar atımız umarım oradadır. Köy burada ama. At orada mı onu bilmiyorum. Güzel.
Herhalde eğer de deri aynı sayılıyordur diye düşünüyorum. Oo, sıra oldu. At burada. Ben sürüyorum. Atı ben sürüyorum. Atı ben sürüyorum arkadaşlar. Artık benim atım. Bir de ne lazım buna be? Gel lan, bunun adını ne koyalım? Arkadaşlar sizce adını ne koyalım ya? Bence güzel bir isim koymamız gerek. Adın ne olsun lan senin? Oğlum, video ötülü. Sen artık benim atımsın lan. Bak ben sürüyorum şu an arkadaşlar, harbi diyorum. Kafası mı? Ters bindim galiba. Evet. Gece oluyor. At, atıma bir zarar gelirse çok kötü olur. Sen burada kal, tamam mı? Zombilerden koru. Sabah olsun. Arkadaşlar atıma bir şey olursa bu dünyayı yakarım. Atıma bir şey olursa bu dünyayı yakarım. Öyle. Canı kaç, canı kaç. Hiç hasar almamış kral. Atımı bir yere götürmediğim sürece buradan çıkarmayacağım. Özellikle de gece. Ki yaşasın. Hatta ben adını buldum. Yani dünyamızın adını buldum. Arkadaşlar aslında ismi Bugatti olsun mu? Bugatti. Güzel isim olabilir. Bakalım. Bakın tam Bugatti tipi yok mu şunda? Tamam, sen, senin adın artık Bugatti oğlum. Dünyamızın adı artık Bugatti olacak. Arkadaşlar tamam, dünyamızın ismini de bulmuş olduk. Hemen şuraya bir gel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Madene inemedik bu bir videoda ama olsun. Atımız oldu. Bu güzel bir şey. Bakın artık bir süre de biliyoruz. Oğlum ben şimdi sonra buradan çıkacağım. Ama tekrardan seninle karşılaşırız abi. Hadi bakalım. Oo bakın ne yapıyorum. Kare. Tak, sen benim atımsın. Tamam bekle, sen çıkma ilk. Bir dur. Bak çıkar mısın oğlum? Bugatti. Tamam Bugatti yarışırız ha, haberin olsun. Bir, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Atımız olmuş oldu. Güzel bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.